Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden arabesk. Yani ne çalacağız? Yorgun Yıllarım çalacağız. Arkadaşlar direkt araya sıkıştırayım dedim. Normalde e, çok fazla böyle arabesk parçaları e, yani notaya almadım. Yani daha doğrusu almak istemiyorum demeyeyim de almadım ama çalmak isteyenler olursa, e, merak edenler, nasıl çalındığını duymak isteyenler olursa diye e, bunu da araya sıkıştırmak istiyorum. E, şimdi parça Hicaz. Hicaz demek ne demekti? Atıyorum la üzeri Hicazsa la, si bemol, do diyez, re, mi, fa, sol ve la notalarını kullanacağız. Şimdi ilk esere girerken mi, sol, fa, fa, mi, re yapacağız. Şimdi biz bunu yaparken normalde notada bu var. Şimdi arkadaşlar biz bunu nasıl çalacağız biliyor musunuz? Yani, yani ne yapıyorum bakın. Mi getiriyorum geriden. Yani ne yaptım? Mi, sol. Bakın geriden geldim. Yayımı hiç bastırmayacak şekilde kaldırıyorum. Sadece değmesi yeterli. Mi'leri de bak geriden geldim. Sonra geriye doğru bıraktım. Bunu iki defa yapacağım. Şimdi bir de şuna dikkat edin. Mi, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, sol, fa, mi, re. Şimdi burada fa diyez var. Fa diyez, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, do diyez, do diyez. Şimdi burayı bir söylemeden çalayım. Dediğim gibi bu burada iş arkadaşlar parmaklarınızı böyle kaydırmada bitiyor. Bir de yayınızı hiç bastırmamakta. Yay, bastırmadan yay çekeceksiniz arkadaşlar. Bir iki e, şeyiniz var. E, kıstasınız var. Buna dikkat edin. Bir daha çalıyorum. Ne yaptım? Fa diyez, la dört, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, do, do. Devam ediyorum. Re, fa, fa, mi, re, re, do, si, si. Burada da üçleme var arkadaşlar. Yani re, fa, fa, mi, re, re, do, si, si. Bu şekilde okuyacaksın. Yani ta, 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 ta. Re, fa'dan alıyorum.
Bunu bir kere daha yapacağım. Daha sonrasında la, birinci parmağım la, mi. Ee, evet, şimdi en baştan bir geleyim. Şimdi arkadaşlar, ee, re, re, fa'dan geliyorum. Re, fa, fa, mi, re, re, do, si, si. Şimdi burada la, mi yazmışım ama do, mi olacak o arkadaşlar. Do, mi, re, do, do, si, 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 do, re, mi, do, si, la, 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 si, la, sol, la. Şimdi bu ikinci kısımdan yine geliyorum arkadaşlar. Yani re, fa, fa, mi, re, re, do, si, si, do, mi, re, do, do, si, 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 do, re, mi, do, si, la, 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 si, la, sol, la. Yani do, mi, re, do, do, si, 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 do, re, mi, do, si, la, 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 si, la, sol, la. Bir daha çaldım. Şu la, la, la'yı çalayım. Si, la, sol bir yerde. La, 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 si, la, sol, la. Evet arkadaşlar. Parça bu şekilde. Şu ikinci kısımda üçlemelere dikkat edin. Do, mi, re, do, do, si. Bak burada da ilk notayı uzatıp ikinciyi kısaltacaksın. Yani do, mi, re, do, do, si, si, la gibi düşünün. Tamam. Evet arkadaşlar, baştan çaldım buraya kadar. Evet arkadaşlar, parça da bu şekilde. Dediğim gibi başta yavaş yavaş gösterdim. Sonlara doğru artık anladığınızı düşünerek parça biraz nasıl duyulduğu konusunda biraz daha e, normal şekliyle çalmaya çalıştım. Sorununuz veya sorunuz olursa muhakkak videonun altına yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, oradan yanıtlarım. Her zaman yanıtladığım gibi. E, dediğim gibi e, bu parçayı böyle araya sıkıştırmak istedim. Çünkü Normalde hani şöyle söyleyeyim, aklımdaydı ama bundan daha önce çekeceğim parçalar var e, kafa, kafamda. E, bunu da böyle hani çalmak isteyen, arabesk seven, böyle Türk müziği nameleri seven arkadaşlar olursa o şekilde de çalabilirsiniz arkadaşlar. E, çalmak isterseniz. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen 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 unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.